Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sıralı maçında Kaja kahramanını kullanacağız. Kaja kahramanını kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Çok tilt bir hero. Aslında ben solo lane'de seviyorum ama e, galiba bu maçta mid'de arkadaşlarının yanında oynayacağız. Şu yabancıya attı abi, bunlar Endonezyalı. Oyun içerisinde lag da olabilir. Antin Kuntin konuşuyorlardı zaten. Bakalım, güzel bir maç olacağına inanıyorum. E, destek olarak ya da solo lane'de çok tercih ediyorlar son zamanlarda Kaja'yı. Bayağı da hasarı yüksek. Ee, başarabilecek miyiz bakalım. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Güzel bir like gelirse çok mutlu olurum. Karşıya Hanzo saldık mecburi olarak. Ee, sezonun başından bu zamana kadar video çekeceğim. Yani ilerleyen günlere doğru video çekeceğim demiştim geçen sezon. Hiç e, file vermeden yardıracağız. Canlı yayınlarımıza da katılabilirsiniz. Canlı yayınlarımıza da oynamaya devam edeceğiz. Bakalım bir üç bir mi yapıyoruz şu an? Yok. Ben seni... Aa süper. Ben geliyorum abi mide. Şu şeyi iki olunca alayım ben ya. Ee, nedir? Baskını iki olunca alayım da. Düşürmeyeyim. Ne diyor? Start with buff not minion mid. Ha, kapattın mı?
Witness the power of pure lightning.
Tamam, geldim. Kanka iki iki olunca alacağım şeyi. Oğlum bu adam nasıl iki oldu lan? Ne ara iki oldu?
Demon, you shall not even have the opportunity.
Buradan. Adam direkt minyonları kesince iki oldu.
Biri burada.
Çalacak çalacak çalacak, dikkat et, atacak atacak. Kaçırma onu, kaçırma onu.
Öldü öldü.
Tamam, bu gider abi. Tamam mis. Süper. Aldım abi ama. Aldı değil mi o, attı onu.
Az ya.
Tamam, sorun değil ya. Şunu alalım abi biz. Ee, baskından şuradan korkunç maske alalım.
Nowhere you can hide.
Oğlum bu adam
Gord'la bir üç bir mi yapıyorlar? Şaka gibi.
bu adam dört olacak. Nasıl öyle oldu?
Evet ama Gord'la ne alaka bir üç bir?
You shall not even have the opportunity to tremble.
Çok saçma.
Yabancı değil miler mi oğlum ya?
Witness the power of pure lightning.
Az siktir bıçak.
O harbiden kör oldum Yunus. Dikkat et, yeme.
dört olacak bu.
Olmuştur çoktan. Vurmamıştır sadece. Yalnız bizim
Uranus, let us commence.
bizim küçüğü keselim de abi, çıkmıyor yoksa ya o. Heh. Abi ben vurma hasar vermeye devam edeceğim.
Sen W'na kaçarsın ultiden zaten.
The dark.
Ya ben hallederim onu da.
Bak Irithel. Irithel ulti attı.
Fiskeyi de koydu ama. Kesemez ya o şu an bizi.
Tamam öldü.
Oyun uzadıkça maç bizim lehimize dönecek.
It's good to see you.
Sadece şu an sıkıntı yaşıyoruz.
Dur oğlum benim elim alışkın değil. Kaç günlerdir oynamıyorum.
Bir şey olmaz. Yardıran Z'yi gel.
Gort orada çalıda.
Gatot da burada.
Let us commence.
Öldü Gatot. Harika abi.
O da öldü.
Çok iyi. Ah, ona vuramadım. Çok güzel abi. Sağlam başladık.
Oha.
There's nowhere for you to run.
Ne oldu lan?
Adamı çekti.
Hmm, mana sorunu yaşıyorum ben ya. Canda bir sıkıntı yok da mana kötü. Kule altına girmiyorum ya. Devam ediyorum ben yukarı seninle.
Yo yo girme ya. Mavileri çıkacak onların da bizim de.
Tamam, bizim mavi yok, bizim mavi biraz geç çıkacak.
O bizim o tarafa dönüyor bak. Çalacak yine.
Nowhere to run.
O geç çıkacak kanka, boşuna bekleyecek. O bir on beş yirmi saniye kadar geç çıkacak. Ya orada oyalanması bir şey fark etmez.
Bak burada şeye vuruyor.
Rafaela.
Ölürsün orada, dikkat et. Franco geldi. Helal. Helal be. Geliyorum abi o tarafa doğru. Oyunun sesi mi bozuldu?
Can
Yok, aynen. Geldim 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 geldim, dayanın.
öldü.
Demon,
Aldım canı.
Aldım abi onu. Gel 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 gel, keseriz gel. Helal sana. Döndüm orada. Dikkat et çekmesin. Tamam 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 tamam.
Gel gel İritele gel İritele gel.
pure lightning!
Arkadan iyi sıkıştırırız bunu. Ulti atacak öne doğru.
Atsın ya.
Demon,
Öldü. Harika. Good game. Baba seviyorum şöyle destekleri, gel.
Ult is not ready.
Hiç base atmana gerek yok, gel. Mavi gittik, maviye gel.
Yok neyse atmayacağım ya.
demon, there's nowhere for you to run.
Süper. Orada küçüğü de bıraktı o ama ben küçüğü aldım ya. Vurdum direkt.
Aldım.
Demon, you shall not even have the opportunity to try.
Abi o Gord'u düşürmemiz lazım.
Aşağı gidiyorum ben.
Franco kule altından fiske ultiyle çekebilirim.
Where I
Bekle gelecekler ya.
Beklesene burada.
the dawn follows.
Bunu bile keseriz. Aa, ulti. Gord Gord.
Tuttum tuttum gel.
Öldü.
Süper. Görünmezlik verdim size.
It's good to see you.
Helal. Süpersiniz abi. Güzel. Şimdi İritele oynamaya çalışalım. Biz hiç durmayalım ya. Biz durdukça sıkıntıya düşüyoruz. Şimdi ben şuradan mana botlarımı alacağım bir.
Witness the power of pure lightning!
Destek build ile başlayacağım. Oralarda değil hiç. Minyonları tut sen. Ready çıkıyor. Aha buradalar, burada burada Yunus.
You shall not even have the Opportunity to tremble.
Evine gidecekler.
Bekliyorum burada. Onlar da çalının içerisinde muhtemelen. Çıktı dedi. Gel giriyorlar. Gel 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 gel.
Witness the power of pure lightning.
Hadi sende kalsın o, harika ya. Yunus alıyorum, hazır mısın?
Aldık be.
Aldım, gel. Al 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 al, vurmuyorum. Lan keşke. Ha süpersin.
Gel gel.
Gel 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 gel. Süper.
There's
Helal be. Helal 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 helal. Süper.
nowhere you can.
Çıkabiliyor musun? Tanklayayım mı? Ha tamam. Abi kaç kilo oldu? dokuz kilo oldu. Oo muazzam o.
Demon, there's nowhere to run.
Şimdi abi ben buradan hemen fani zaman çıkıyorum. Onu ben alacağım bilerek.
Your team destroyed a turret.
Yardır Enzi'yi.
Your team destroyed
Çalayım mı? <laughs> Abi görünmezlik verdim. Koş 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 koş. Nice. Harika. Sağlam bir sur gelebilir şu an.
Varsın bir yoksun Yeniçeri.
Ney?
Anlamı.
Oo, nice. Abi çok güzel bir karakter olduğunu zaten e, mavide gidelim. Oyunun başında söylemiştim. Ve rakip takım da yenilgiyi kabullendi. Sağlam bir maç oldu. Hanzo salmamıza rağmen Kaja'nın e, gücünü görmüş olduk arkadaşlar. Yanında bir de Gus. Yunus da çok güzel oynadı bu arada. Harbiden sağlam. Dağıttık rakibi diyebiliriz. Güzel bir maçtı benim için. Çok keyifliydi. Hiç ölmedik. Zaten abi Kaja tam böyle tam bir tilt hero'su yani. dokuz nokta üç almışız. Herkese like verelim. Bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Şöyle ben mid'e doğru gene gidiyorum. iki olunca alacağım yine şeyi. Tabii öncelikle iki olmadan ben şöyle yapmak istiyorum. Ee, manasal problemler yaşamamak için önce şunu alayım. Ondan sonra maskemi çekeyim. bir üç bir kimi yapabilirler? Ee, özür dilerim, Claude yapabilirler. Ya da direkt mid'de Claude oynayabilirler.
It's good to see you.
Sıkıntı yok bende. Gel gel vur. Adam felç geçirdi bak, ciddi söylüyorum.
Witness
Oo, baba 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 baba. Sakin, easy bro. Çalda çalda çalda. Hadi çok güzel vuruyoruz. Abi onu kaçırmayalım, bizde kalsın, harikasınız.
where I go.
The dawn follows.
Abi canlar çok az. Mükemmel, biri gitti. Abi çok iyi. Şimdi ahşap maskemi çıkabilirim.
Uranus, let us commence.
Abi bu arada Xbox da çok güzel gördü. Onu da tebrik etmek gerekiyor.
Demon,
Adam harbi gördü yani.
you to run.
Adamlar bir anda dörtlediler ama biz önceliği kazandık. Bir gold, bir kill aldırdık mis gibi. Kaç gold öndeyiz bakalım hemen şuradan. dört yüz doksan altı gold öndeymişiz takımca. Bunu almışlar mı? Almamışlar. Toplan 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 toplan.
Request backup.
Ah be.
There's nowhere for you to run.
Yeni almış.
Nowhere you can hide.
Toplan.
Request backup.
Abi redde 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 redde.
There's nowhere for you to run.
Hadi orayı da biz alalım be. Tamam o gitsin bari en azından.
Slain.
Al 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 al. Yok alamadık. Onun iki neymiş lan? Patko.
There's nowhere to run.
Patso gibi olmuş.
Nowhere you can hide.
Abi o Cloud'u alamadık, o kötü oldu ya. Ya da Red'ini falan çalsaydık en azından çok tatlı olabilirdi.
Where I go, the dawn.
Well played.
Hemen ayrılmıyorum yanından ki. Ağlama lan. Ah bak çalarım böyle. Al sen ağla. Bak çok tatlı. Ha, ekstradan altın en sevdiğim. Çok iyi. Devamı gelir mi? Hadi o ölsün. La ölme sen ölme sen ölme sen ölme. Dur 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 dur.
Missing.
Demon, you shall not even have
Ally has been slain.
Abi çok güzel hasarım var da dört değildim. <gasps> Silvanna gelmiş, onu görmedim ya.
An enemy has been slain.
Net Silvanna'yı görmedim. Neyse en azından oranın asistlerini alırsam benim için çok tatlı olacak da onu da vermedi. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Silvanna'yı kestiremedim bir an orada. Onun hatasını yaşadım. Üstü alalım. O Akdeniz'i alalım, devam edelim. Gold'da çok düştüm. Akai'de üç kill kaldı.
Initiate retreat.
Hehe, nasıl çaldım ama. Al tanklayayım hadi al. Al ağlama al. Abi onu alabilirim, bekle.
Where I dawn follows.
Bak gösterme kendini. Aldım aldım aldım, gel önüne çekiyorum. Ah be.
Witness the power of pure
Safını bastı. Üstüne bir de Angela ulti attı, toplan.
Request backup.
Enemy missing.
Abi güzel vurdum. Harika, tamamladınız.
It's good to see you.
Bu da ölür.
An enemy has been slain.
Nice. Çok güzel, devam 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 devam. Bırakmayın abi asla. Nice. Abi harika. Hemen şuradan şeytan ayakkabısını da bir tamamlayalım. Şu bende kalsın. Teşekkürler.
Initiate retreat.
Biliyorsunuz ki e, mana problemi olacağı için ya da can hafiften toplasın diye.
Initiate retreat. An ally has slain the turtle.
Çok iyi. Abi redleri çıkabilir her an.
Witness the power of pure lightning.
Oha.
Where I go,
Harikasınız ya.
Enemy.
Hadi gir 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 gir. Süper. Mükemmel abi.
Slain.
Adamlar neye uğradığını şaşırdı bir anda. İyi toplanıyoruz. Bu şeyle ilk seviyelerde şimdi sezon sıfırlandı ya.
there's nowhere
Gusion falan aşırı güçlü kalıyor diğerlerinin yanında.
you can hide.
Bir de el hakimiyeti ise mis gibi. Bu ne yapıyor? Bu
Killing spree.
adam sattı.
Destroyed a turret.
Ben de şuradan kaçayım bari en azından. Buradan Claude çıkabilir. Hemen bir base atacağım. Güzel abi. Skorumuz tam yerinde bence. Abi toplan şuraya maviye.
Ult is ready.
Gelmezdir oraya. Bakayım kaç gold öne geçmişiz. Anam atamadım yala. yedi bin gold öne geçmişiz.
We're ahead in gold.
Çok fazla bir gold. Ha, buradan da maçı vermeyiz herhalde diyor, umut ediyorum.
Where I go, the dawn follows.
Riskem olsa birini indirirdim oradan da.
There's nowhere for you to run. Nowhere hide.
Hadi gitsin o. Ya şunu alayım en azından da şunu kesin ya.
Down. Turtle kill.
Tamam, çok güzel. Claude geliyor. Öldüler. Öldü.
Enemy
Bu da öldü. Aralarında kaldı. G G.
three.
Harika. Alayı öldü abi. Hızlı bitiyor maçlar.
Demon,
You destroyed a turret.
Ee, yani her oynadığım maçın videosunu almaya çalışıyorum sizler için. Hani yensem de yenilsem de e, işler nasıl işliyor diye bir görün diye böyle.
witness the power of pure lightning.
Gidişatı hızlandırıyoruz. La dur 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 dur.
Demon, You shall not even have the opportunity to tread.
Abi canım çok az.
Initiate retreat.
Hop al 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 topla topla topla.
Where I dawn.
En sevdiğim. Free'den bir Cloud. Şey lazım bana. Akdeniz lazım.
Nowhere.
Your team destroyed a turret.
Nowhere you can hide.
Çalayım mı? <laughs> Neyse hadi.
Ally has slain the turtle.
Şimdi sövecek.
Request backup.
Dur şunun dibinden ayrılmayayım da en azından Akdeniz gelsin.
Let us commence.
Süper. Canımızı fullledik abi. Oo.
An enemy has been slain.
Üçünü de toplar orada net.
Monster kill.
Ama tek de yer. Böyle de bir güzelliği var. Alın arkadaşlar free. Hop. En sevdiğim. Cloud daha muhtemelen item çıkamadı. Oyunu çok seri e, başladık.
Godlike.
Harika. Ve rakip takım yine yenilgiyi kabullendi arkadaşlar. Az önceki maçta olduğu gibi hızlı bir şekilde bitirdik maçımızı ve bir adet kaja videosu elde ettik. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da lütfen unutmayın. Bir koruma puanı kazandım. Birazdan da ekstradan bir yıldız kazanacağım. Yine dokuz küsürlerde bir puan aldık. Herkese like atalım. Sizler de bize like atmayı unutmayın.